En son filmini 2008 yılında gördüğümüz Indiana Jones 15 yıl sonra yeni bir filmle geri döndü. Bu serinin başrolü ve kahramanı olan Harrison Ford'u 80 yaşında böyle aksiyonlu ve maceralı bir filmde yeniden izlemek tabii ki muazzam bir şeydi. Indiana Jones benim için her zaman macera açlığımı dolduran bir seri olmuştur. Bu sebepten yeri ayrıdır bende. Ama 15 yıl sonra gelen bu film maalesef olmamış. Peki neden olmamış? Hadi gelin bu efsane seriye yakışır bir veda incelemesi yapalım. Hazırsanız başlıyorum. 1981 yılında serinin ilk filmi yayınlandığında hiç beklenmeyen bir popülerite kazanmıştı Indiana Jones. Öyle ki çok geçmeden 2 yıl sonra yeni bir film daha yaptılar ve bu filmde ilk film gibi çok sevildi. Çünkü o dönemlerde, yani 80'li yıllarda bu tarz bir macera filmi yoktu. Hikayesi güçlüydü, o gizem ve merak insanı etkiliyordu ve karakterimiz Indiana Jones da oldukça sevilmişti. Böyle olunca 1989 yılında 3. filmiyle bir son yapmayı planlamışlardı aslında. Bu yüzden filminin ismi bile Son Macera'ydı. Ve inanamazsınız, o filmde oldukça beğenildi. 8 yılda 3 film yapmışlardı ve hepsi de oldukça sevilmişti. Yüksek puanlar almıştı. Indiana Jones'u bilinmeyen bir hazine peşinde maceradan maceraya giderken izlemek çok keyifliydi. Tabii seri bu kadar sevilince 19 yıl sonra bir film daha yaptılar. Bu sefer işin içine bilim kurgu yerleştirdiler. Ve bu filmle anlaşıldı ki insanlar Indiana Jones'u seviyordu. Her ne kadar o sene çok daha iyi filmler vizyona girse de Batman Dark Knight, Iron Man, Kung Fu Panda, Wanted, Star Wars gibi Indiana Jones 700 milyonun üzerinde bir gişe elde etmişti ve 170 milyonluk bütçeli bir film için bu muazzam bir rakamdı. Yani anlatmak istediğim şey, Indiana Jones her zaman kendine has bir popülariteye sahipti ve bu sayede vizyona girdiği her dönemde hep parladı. Gitgide hikayesi eski ihtişamından uzaklaşıyordu ama insanlar seviyorlardı bu macerayı izlemeyi. Ben de öyle. Ve şimdi 80 yaşına gelmiş olan Harrison Ford 15 yıl sonra bizler için yeniden bir Indiana Jones macerasına atıldı. Eminim bu filmde iyi bir izlenmeye sahip olacaktır. Ama bazı gerçekleri de söylemek zorundayım. Ben 4 filmi de izlemiş biri olarak söyleyebilirim ki bu filmin diğer 4 filmden aşağı kalır bir yanı yok. Aksiyonu da tıpkı onlar kadar tempolu, hikayesi bile eski filmleri anımsatıyordu. İşte tam da bu yüzden bu film bana göre olmamış. Filmi izlerken aksiyonu, hikayesi, kurgusu, filmin temposu hepsi bana 80'li yıllardaki bir filmi izliyormuşum gibi hissettirdi. Aslında hikayesi oldukça iyiydi. Hikaye kurgusu, olayların gelişmesi hepsi standart bir şekilde ilerliyordu. Ama filmi taşıyacak olan ana etkenler yoktu. Adamın kurşun yediği bir sahne var. Normalde bir izleyici olarak o sahnenin bana bir duygu yaşatması gerekir. Ne bileyim, hırs olur, öfke olur, üzüntü olur. Ama kurşunu yiyince acaba bilerek mi yedi diye düşündüm. Çünkü yaralı olmasını lehine kullandı. Bu birinci ana etken. Bunun gibi küçük küçük etkenler vardı filmi etkileyen. Bu yüzden dedim ya, 80'li yıllardaki bir TV filmi izliyor gibiydim.
Yine de bunca şeye rağmen izlerken keyiflendiğim anlar da oldu. Böyle efsane bir seriyi bir kez daha izlemek heyecan vericiydi. Benim filme olan puanım 10 üzerinden 6 oldu. Şimdilik benden bu kadar. Gitmeden önce ekranda gözüken videolarıma da bir göz atın. Hoşçakalın.